So we can be free.
Hepinize merhaba, ben Furkan. Bugün sizlerle gerçekten ama gerçekten mutluyum. Tam tamına 400 abone olduk. Bunun için hepinizden teker teker ve teker teker ve teker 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 ve teker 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 tek abi yeter. Teker teker özür dilemem tabii ki de teker teker teşekkür ederim. Beni buraya kadar getirdiğiniz için hepinize teker teker teşekkür ederim. Yanımda olan olmayan, seven, sevmeyen hepinize teşekkür ederim. Lakin yoğun istek üzerine bir tane daha size sürprizim var. Mobile geri dönüyorum. Evet, mobile geri dönüyorum. PC'yi bırakacağım anlamında değil. Tabii ki PC'den de videolar gelecek. Ama mobilden videolardan da karşınızda olacağım. Umarım sevinirsiniz diyorum. Ve bunun şerefine Minecraft Premium çekilişi yapıyorum. 400 abone şerefine. Öncelikle eğer bana tebrik videolarınız varsa Skype hesabımı açıklamadaki linkten veya şu an ekran zaten görüyorsunuz. E-postayla ya da vermeyin, atmayın. Evet, Skype'tan atarsanız sevinirim. İsterseniz Mediafire'a upload edin, öyle atın. İsterseniz normal atın ama normal atarsanız 1 kilobayt 1 kilobayt gidecektir. Bu da sizin için bayağı sıkıntı olabilir. Bence Mediafire'a upload edin. Sonra atın. Hepinizi seviyorum dediğim gibi. Umarım Hakeden kazanır. Lord Apok diye bir tane isimli bir Minecraft Premium hesap vereceğim. %100 çalışıyor ve hiçbir yerden banlı yok. Şahsen ben kullanıyordum ve videolarımdan da muhtemelen onu kullanacağım. Umarım Hakeden kazanır diyorum. Bunun için tabii kuralları da var bunun. Kanalıma abone olmak zorundasınız. Kanalıma bu videoya like atmak zorundasınız ve Skype hesabınızı yorumlara atmanız lazım. Tüm kurallara uymanız lazım. Bir tane daha ufak bir şey var. Eğer çok aktif olursanız arada sırada aranızdan birini seçeceğim ve çok güzel sürpriz hediyeler vereceğim. Bunların bir tanesi de Steam Key olabilir mesela, herhangi bir oyunun key gibi. Size böyle hoş hoş sürprizler yapabilirim. <laughs> Video beğenmeyi, like atmayı unutmayın dediğim gibi. Umarım Hakeden kazanır diyorum. Görüşürüz. Bye.